İyi günler sevgili gençler. Semra Mutlu ile Tarih Fırtınası'ndasınız. Daha önceki videomuzda Anadolu uygarlıklarını işlemiştik. Anadolu uygarlıkları Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, İyonyalılar ve Urartululardan meydana geliyordu. Bugünkü videomuzda Mezopotamya medeniyetlerinden bahsedeceğiz. Mezopotamya medeniyetlerini Selamun Aleyküm EBA şeklinde şifreledik. Nedir bu Selamun Aleyküm EBA? Sümerler, Asurlar, Elamlar, Babiller, Akatlar şeklinde şifreledik bunu. E, Mezopotamya'da kurulan ilk medeniyet Sümerlerdir. Fakat ona geçmeden önce Mezopotamya neresi? O konuda bilgi verelim. Biliyorsunuz Güneydoğu Anadolu bölgemizden başlar ve e, Basra Körfezi'ne kadar uzanır. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgedir. Zaten Mezopotamya iki nehir arası bölge anlamına gelir çocuklar. Mezopotamya kumlu bir arazi olduğu için, taş az olduğu için burada yapılan eserler ahşaptan, kerpiçten olmuştur ve bunlar dayanıklı malzeme olmadığı için günümüze kadar çok az eser ulaşmıştır Mezopotamya medeniyetlerinden. Sümerler buraya Kafkaslardan gelmişlerdir çocuklar. Sümerler buraya geldiklerinde bataklıklardan oluşan bir bölgeyle karşılaşıyorlar. Fakat sulama kanalları, su kanalları e, açarak suyun belli bölgelerde toplanmasını sağlıyorlar. Böylece bataklıkları kurutuyorlar ve verimli tarım arazilerine kavuşmuş oluyorlar. Sümerler burada o kadar güçlü, ileri bir uygarlık ortaya koyuyorlar ki Sümerlerden sonra gelen Akatlar, Asurlar, Babiller ve Elamlar Sümer kültürünün yaşatıcısı ve yayıcısı oluyor. Mesela Akatlar Sümer kültürünü savaş yoluyla yayarken Asurlular Sümer kültürünü ticaret yoluyla yaymışlardır. Şimdi bakalım Sümerler nasıl bir medeniyet? Orta Asya kökenlidirler. Türk oldukları yönünde e, kuvvetli bulgular vardır ama Türk oldukları kesinleşmemiştir. Çocuklar, Sümerler şehir devletlerinden oluşurlar. Daha önceki videolarımızdan hatırlayın. Şehir devleti varsa ne yoktu? Siyasi birlik yoktu çocuklar. Bunlarda siyasi birlik yoktur. Krallarına ensi ya da patesi denir. Bunlar rahip krallardır çocuklar. Rahip kral. Peki rahip krallık varsa nasıl bir yönetim vardır çocuklar? Rahip krallık varsa teokratik monarşi vardır. Yani dine dayalı krallık. Yani laik değiller çocuklar. Tarihte yazıyı ilk icat eden kimlerdir? Sümerlerdir. Nasıl icat ettiler? Çocuklar, Sümerler'de zigguratlar vardır. Çok katlı tapınaklar, çok katlı tapınaklar. Yedi katlı olduğu söylenir. Çocuklar, en alt katı soğuk hava deposu olarak kullanılmıştır. Üst katı okul olarak, üst katı mabet olarak ve en üst katı da Rasathane yani gözlemevi olarak kullanılmıştır. Burada tapınak ekonomisi hakimdir çocuklar. Herkes ürettiği ürünü gelir ve tapınağa teslim eder. Kim teslim alır? Rahip teslim alır. Çocuklar, rahip kimden hangi ürünü teslim aldığını bazı sembollerle e, belirtmek durumundadır. Şundan şunu aldım, bundan bunu aldım. İşte bu şekilde çivi yazısı doğmuştur çocuklar. Çivi yazısı o dönemde kağıt olmadığına göre tabletlere, kilden, topraktan, çamurdan oluşturulan tabletlere çivilerle yazılıyor. O yüzden de çivi yazısı adını alıyor. Demek ki tarihi devirlere geçen ilk medeniyet Sümerler oluyor çivi yazısını icat ederek. Tapınak ekonomisi olduğunu unutmayınız çocuklar, çünkü sorularda karşınıza çıkabilir. Yine bunlar çocuklar e, Sümer Kralı Urgakina döneminde ilk yazılı kanunları yapıyorlar. Böylece hukukun kurucusu oluyorlar çocuklar. Çok tanrılı dine inanırlar. Kralları rahip krala, kral olarak bilinir dedik zaten, teokratik monarşi vardır. Ziggurat adı verilen tapınaklar vardır ve şehirler, şehir devletleri halinde yaşarlar demiştik. Şehirler zigguratlar etrafında şekillenmiştir. Ortada ziggurat vardır, etrafında şehir kurulmuştur çocuklar. Matematik ve astronomi gelişmiştir. Bunlar aynı zamanda hukuk, edebiyatın da kurucusudurlar. Çünkü ilk destanlar Yaratılış, Tufan, Gılgamış ve Manş destanları kime aittir? Sümerlere aittir diyoruz sevgili gençler. Akatlara bakalım. Akatlara baktığımızda bilinen ilk imparatorluk olduğunu görüyoruz. Bilinen ilk imparator nasıl oldu bu? Çünkü ilk düzenli ve sürekli orduyu kurdular. İlk düzenli ve sürekli orduyu kurdukları için bu ordu sayesinde geniş sınırlara ulaştılar ve bilinen ilk imparatorluğu oluşturdular. Agede denilen tapınakları vardır. Akatların başkentinin de Agede olduğunu görüyoruz çocuklar. Çünkü bunlar şehir devletleri değil, neydi? Bir imparatorluktu. Tarım gelişmiştir Akatlarda yine diyoruz. Çocuklar, bunlara ait bir eser var. Günümüze kadar kalan Zafer Anıtı onlardan kalmıştır. Asurlulara bakıyoruz. Asurluların ticarette geliştiğini daha önce söylemiştim. Ee, Anadolu'da da ticaret kolonileri kurmuşlardır. Hatta Hititler konusunu işlerken size anlattık. Ne dedik? Hititler Asurlu tüccarlar zamanında yazı ile tanıştılar demiştik. Anadolu'da nerede? Kayseri Kültepe'de bakınız. Kayseri Kültepe'de Karum, Kaniş denilen pazar yerleri kurmuşlardır ve bu sayede, yani ticaret sayesinde Anadolu'ya yazıyı tanıtmışlardır.
Başkentleri Ninova'dır çocuklar. Başkentleri Ninova'dır. Bilinen ilk kütüphane Ninova'da kurulmuştur. İlk sömürge imparatorluğu olduğu söylenebilir çocuklar ve Asur kanunlarının da çok sert olduğunu hatırlatalım. Babillilerle devam ediyorum. Biraz uzadı. Babillilerle devam ediyorum. Babil kralı Hammurabi en önemli krallarıdır. Hammurabi kısasa kısas esasına dayanan Hammurabi kanunlarını yapmıştır ki bilinen ilk anayasadır çocuklar. Bilinen ilk anayasa. Sevgili gençler, Hammurabi bu ana, e, kanunları Tanrı Şamaş'tan aldığını iddia etmiştir. Bununla neyi amaçlamıştır? Otoritesini güçlü tutmayı, sorgulanmamayı, kayıtsız itaati amaçlamıştır. İlk mutlak krallığı kurmuştur ve Hammurabi daha sonra büyük bir ordu kuracaktır ve şöyle diyecektir: ben gücümü Tanrı'dan değil, ordumdan alıyorum diyecektir ve çarpılmayacaktır o anda. Böylece de ilk dünyevi devlet özelliği gösterir. İlk, bakınız, rahip kral anlayışını terk ediyor, laik devletin temelini atıyor Kral Hammurabi çocuklar. Elamlılar Mezopotamya medeniyetleri arasında en zayıf olanıdır. Başkentleri Sus'tur. Önemli bir varlık ortaya koyamamışlardır. Süs eşyası yapımında ilerlemişlerdir diyoruz Elamlılar sevgili gençler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.